Senin gibi de bir babam yok.
Kendini aldatılmış hissetmene sebep olduğum için özür dilerim. İnanmayacaksın belki ama bu kadar basit aslında.
Ben de yaşıyorum o evde ama, değil mi? Asla izin vermiyorum satmana. Sen bana sormadan evi satışa mı çıkardın? Ay tabii canım. En zoru senin işin. Bir aksilik olsa.
Aç kapıyı! Sen de cehennemin en dibine git, değil mi? Sen bana bunu yaptın ya. Sen bana bunu yaptın ya. Sen de gün yüzü görmeyeceksin.
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. Hakkınızda şikayet var.
İleride onun da ifadesine başvurmak gerekir.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Işıl önündeki tek engel olan Pembe'yi ortadan kaldırdı ama şimdi yeni engellerle karşı karşıya. Ayrıca Mustafa'nın durumu, ailenin hiçbir üyesinin Abdullah ile Işıl'ın evliliğini kabul edememesine neden oldu. Hatta bu evlilik Ömer tarafından da reddedildi. Peki Işıl'ın sahte aşkının sonu ne olacak? Bir önceki bölümde Işıl'ın nasıl rezil olacağına dair bazı ipuçları aldık ve bu bilgilerin ortaya çıkmasıyla birlikte Işıl'ın gerçek yüzünün herkes tarafından anlaşılması mümkün olabilir. Eğer siz de bu ipuçlarının bir an önce Işıl'ın hapse girmesine yol açmasını istiyorsanız videoyu hemen beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Türk dizileriyle ilgili en doğru tahminlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Videoya Firaz ve Nursema ile başlıyoruz. Bildiğiniz gibi Firaz Nursema'nın masumiyetine ve sadeliğine aşık olmuştu. Ama Pembe'nin ölümünden sonra bambaşka bir Nursema ortaya çıktı. Yeni Nursema Pembe'ye çok benziyor ve daha önce de söylediğimiz gibi Firaz bu yeni Nursema'dan çok çabuk sıkılacak. Öte yandan Doğa ve Fatih'in ilişkisi de ciddi sorunlar yaşamaya başladı ve yakında büyük bir kaosa dönüşebilir. Önceki bölümlerde gördüğümüz gibi Firaz ve Doğa evde sürekli azar işitiyorlar ve bu da onları birbirine yakınlaştırıyor. Bu yakınlaşma Nursema'nın kıskanmasına sebep olabilir. Diğer yandan Fatih, Defne'ye yakınlaştı ve Doğa aldatıldığından şüpheleniyor. Bu sırada Firaz ve Doğa arasında yeni bir ilişki başlayabilir ve bu da sezon finalinde en büyük kaosun fitilini ateşleyebilir. Bildiğiniz üzere Işıl'ın aklında tehlikeli planlar var ve belki de Abdullah ile evliliğine karşı çıkan Nursema'ya da zarar verebilir. Hatırlarsanız Mustafa fenalaştığında sadece Firaz'a güvendi. Sanki Pembe'nin ölümüyle ilgili ikisi arasında ortak bir inanç vardı. Bu yüzden Işıl'ı herkesin gözünde ortaya çıkaracak kişi bence Firaz olacak. Ya da belki de Işıl'ın büyük sırrını ortaya çıkaracak kişi yine Nilay olur. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın lütfen. Ve eğer dizilerle ilgili en son teorilerden haberdar olmak istiyorsanız hemen kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz.